Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Pro Bülten serisi 8. videosu ile devam etmektedir. Bugünkü göndermiş olduğum tweette Bitcoin bazlı değil de benim eski portföyden bazılarına al sinyalleri gelmeye başladı. Akşam ufaktan alım yapacak gibi duruyoruz dedim. Akşama kadar piyasa günlük dengesini bulmuş olur zaten dedim. Piyasa günlük dengesi sabahta akşamda aynıydı. Yatay bir görünüm hakim. Fakat şöyle bir sıkıntı var değerli arkadaşlar. Akşam oldu ve ben beklenen direnç zorlamasını henüz göremedim. Bitcoin bazında bakacak olursak. Bitcoin bazında direncimize daha çok yol var. Günün direnç noktası 53.000 dolar olarak gözüküyor. Toplam kripto para havuzuna baktığımızda ise direnç noktası yaklaşık olarak 2.32 trilyon dolar olarak gözükmektedir değerli arkadaşlar. Hatta şuraya fiyatı da koyayım. Kafa karışmasın. Gün içerisinde direncin üzerine birazcık zorlasa ve biraz geri çekilme yapsaydı belki bir tane coin alacaktım. Fakat maalesef şimdilik dirence takılmış gibi gözüküyor. Genel olarak küresel piyasalarda pozitif hakimiyet mevcut. Bu hakimiyetle beraber bakarsınız yarın bir toplam havuzda kırılış gerçekleşebilir. Direnç kırılsa bile değerli arkadaşlar indikatörler tarafından alım sinyalleri henüz gelmemiş durumda. Hem hareketli ortalamalar olsun hem diğerleri olsun Bitcoin bazında da aynı şey geçerli. Alım sinyalleri gelmedi. DMI'ye baktığımızda sinyal gelmek üzere. Dirence takılacak olursa dediğim gibi zaten bu sinyal U dönüşü yapacaktır. Bunu birkaç gün içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Ethereum bazında da baktığımızda alım sinyalleri maalesef ki mevcut değil. Eğer ki ben eski portföyden tekrar ekleme yapacak olsaydım hani mevcut cüzdanımın 8'de birini falan render'a yatıracaktım. Alım sinyalleri çok taze gelmeye başladı. Fakat ben endekse odaklıyım. Yani genel olarak kripto paraların yönü benim için önemlidir. Bireysel olarak kripto paralar maalesef ki çıkış yapamıyor. Hiçbirinden ayrışamıyor. Yani Bitcoin hangi yönde hareket ederse altcoin'ler de onu takip etmektedir. Sadece Bitcoin'in yatay gittiği durumlarda diğer kriptolar ayrışabiliyor birbirinden. Fakat şu anki durum Bitcoin hala düşüş trendini kırmamış durumda. Bu arada değerli arkadaşlar benden şöyle bir hareket beklemeyin. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Çünkü beklentiler ne kadar yüksek ne kadar düşük bilmiyorum benim hakkımda. Diyelim ki Bitcoin biraz düşüş yaptı. Buralara kadar geldi. Arkasından şöyle bir çıkış yaptı. Ve arkasından şöyle bir hareket yaptı. Benim daha doğrusu kriptoyu değerli arkadaşlar alacağım yer burası değil. Yani ben en dip noktayı bilemem. Benim alış yapacağım yer muhtemelen buralar olur.
Satış yapacağım yer ise muhtemelen buralar olur. Yani en dibi ve en tepeyi kovaladığımı düşünmeyin. Güvenli bir şekilde yönleri kovalıyorum. Eğer ki en dipten ve en tepeden biraz kendimi zorlayayım diyecek olan varsa alış sinyalleri gördüğünüz üzere yavaş yavaş gelmeye başlayacak gibi kapıya dayandı. Fakat geldi demiyoruz. Çünkü 30 Kasım'daki benzer durumu yaşamayalım. Mesela yukarı yönlü hareket etti. Arkasından öyle bir U dönüş yaptı ki tam tersi geri tepti. 30 Kasım'a bir bakalım. 30 Kasım burası. 25, 20, 30. Evet. Şu bölge değerli arkadaşlar. Hareketli ortalamaları da kapatalım. Şu bölgeden öyle bir U dönüşü yaptı ki tam da şuradaki direnci sekti. Benim mentalitemi biraz da olsa anladığınızı ben düşünüyorum. Yani en dibi ve en tepeyi kovalamıyorum. Güvenli bir şekilde yönü kovaladığım için buradaki çıkışlar şimdilik benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Dileyen ufaktan render'a yatırım yapabilir. Render için sinyal konusunda çok fazla bir problem yok. Sinyaller gelmiş durumda. Gerekli kesişmeler yapılmış durumda. Fakat endeksi takip edeceğini ben düşünüyorum. Ola ki endeks şu anki tam direnç noktalarına bir satış daha yerse şu ağır satışlar gibi olabilir. Bu konulara dikkat etmek lazım. Daha önce de tam direncine denk geldi. Portföyü satıpla satmamak arasında kararsızdım ve dirençten geri dönüş yaptığımda artık ben satış yapmaya karar verdim. Yine aynı düşüş trendin direncine geldik. Biraz daha sabırlı olun. Yönümüz birkaç gün içerisinde belli olacaktır değerli arkadaşlar. Bu videoyu özellikle çekmemin sebebi mesela dün de bu şekilde alım yapmadığımı yazabilirdim. Fakat yani benim mentalitemi anlayın diye en dibi ve en tepeyi kovalamadığımı, güvenli bir şekilde yönleri kovaladığımı anlayın diye bu videoyu çektim sizler için değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.